Bir sürü bir sürü köpek balığı. Şurada AirPods temizleriz.
Aşırı yağ kullanımının önüne geçmiş oluyorsun.
<laughs> Bu ay yüzeyi.
Mis gibi bak yanınızda küçücük bir şey. <laughs> Fırça seti aldık yine. Bunu herkes almalı yani. Bunu...
Esra.
<laughs>
Balık yutma.
Kız bu ne?
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba. İnanılmaz bir şey ya kanalına hoş geldiniz.
İnanılmaz bir şey ya kanalına hoş geldiniz.
Yuhu.
Evet arkadaşlar, geçen bir videoda Aleyna demişti ki şöyle P R paketi kutularımız gelse de açsak demişti.
Evet.
Oraya koysak ya senin dediğini. Bul bulamadım hani bulacaktık.
Bulsak koyacağız ama nerede bulamadım.
Nasip olursa P R paketleri açma videomuz da gelecek.
Ama benim bakalım ne eksik. <laughs> Diğer kutusu eksik.
Olur olur. Olur olur.
Neyse şimdi o nereden geldi aklına?
Çünkü çok seviliyor P R paketi açılım videoları, o yüzden dedim.
Hmm, evet.
Vallahi arkadaşlar biz manifeste de laf attık ama
Manifest gerçekmiş.
manifest gerçekmiş.
<laughs> Değiştiriyoruz o videoyu. Yanlışlıkla manifest ama benim bahsettiğim buydu işte.
Aynen.
Yanlışlıkla manifest yapınca oluyor.
Yanlışlıkla yapınca oluyor.
Bilerek otur iste iste olmaz. Yanlışlıkla yap oluyor.
Çok teşekkür ederiz. Temu ile işbirliği yaptık ve bize bir sürü bir sürü ürünler gönderdiler. Biz seçtik gönderilen ürünleri. Şimdi bize gelen şu kargoları <laughs> o kadar çok ki arkadaşlar. Onları size şöyle adres...
İçlerinden bir tane merak ettiğim var ki.
Biz tabii açtık baktık arkadaşlar. O şu.
Onu açmadık ama daha ki.
Onu açamadık. Aleyna onu çok merak ediyor.
Evet.
Kız adres görünmesin diyorum, halime bak.
Görünmez, o kadar uzak ki. Önce hangisinden başlayalım? Açalım bakalım artık.
Bunlar bizi bekliyor yani.
Birçoğuna baktık ama bakmadıklarımız da var yani. Hepsine de bakmadık. Video saklayalım dedik.
O zaman önce şu kutumuzdan başlayalım.
Açalım.
Şöyle kocaman bir...
O merak ettiğimizde bak onu en son açarız.
Onu en son açarız aynen.
Evet.
<laughs> Şöyle bir kutumuz var.
Son.
Hemen açıyoruz bakalım içinden ne çıkıyor. Işığımız var arkadaşlar. Biz bir YouTuber olarak bir ışık almaya karar verdik ama böyle yuvarlak ışık değil.
Evet.
Böyle görünce ben de aa biz yuvarlak istememiştik ki falan oldum ama hiç öyle değil.
Tripod.
Tripodu var ve boyutu ayarlanıyor, bayağı böyle yükseliyor.
Evet.
Ve <laughs> Cino şu an var ya poşetin içine giriyor. Kargo poşetinin içine giriyor. Çok komik.
Bayağı kademeli kademeli açılıyor yani.
Evet, yükseliyor bayağı bir. Şöyle bir ışık var arkadaşlar. Bu ışıkla gayet güzel çekimler yapabiliriz.
Takalım mı onu?
Bunun içinden merak ettikleriniz olursa biz bunları da zaten zaman zaman Instagram'da paylaşır.
Evet.
Link bırakırız arkadaşlar.
Bu özellikle reel çekimleri için, yani yakın çekimler için çok iyi olacak.
Evet, yakın çekimlerde evet gerçekten böyle dikey de kullanabiliyorsunuz bunu.
Evet.
Şu şekilde de kullanabiliyorsunuz tek kişi.
Evet.
İki kişiyseniz de böyle yatay da kullanabiliyorsunuz. Bundan mesela biz ikimiz YouTube için çekerken yani bundan iki tane alsak şu YouTube çekimini bu ışıkla yapabiliriz.
Ya da daha büyüğünü. Bu çünkü yakın çekimlerde daha iyi verim alabiliyorsunuz.
Ya da daha büyüğünü, evet.
Böyle geniş bir alan için biraz daha zor yani.
Makyaj çekimlerinde falan çok güzel olur.
Evet.
Diyorum ya biz bazılarına baktık yani şimdi bu ışığı nasıl merak etmeyelim diye. Sen aç, sen aç.
Kediyle yarış yapıyorum kahvemi içmesin diye. Yani ben ondan önce ben içmeye çalışıyorum. Neyi açalım?
Dök, onu açalım.
Kız bu ne?
Işıklardan devam ediyoruz.
Aa, bu en güzeli.
Aa bak güzel. Evet bu çok güzel bu arada.
Bunun içinde bir sürü bir şeyler var.
Bir sürü böyle irili ufaklı şeyler aldık.
Bu hayatımızı <laughs> kurtaracak bir parça galiba.
<laughs> Gerçekten hayatımızı kurtaracak. Kontenjan da olsun diye <laughs> gibi bir şey oldu o biraz ama.
Şöyle bir şey. Bu diş macunu sıkacağı. Bunu böyle içine sokuyorsun, fış fış sıkıyorsun.
O hani böyle insan hani böyle sıkamıyorsunuz ya, ben çok böyle ortadan sıkan bir insanımdır.
Ben de ortadan dalıyorum. Hiç umurumda değil yani.
Evet, o yüzden ben bunu eklemek istedim yani. Bunu ekleyelim diye yalvardım.
Bir de güzel sıyrılır dibi bunun. Kız ne poşetin içine girmeye çalışıyor.
Vallahi şey kargo poşetlerinin içine giriyor ya.
Bu var, evet. Şöyle yıldızlarımız var.
Çok komik bir kedi.
Bunları da Alyoş'un odasına takarız, gösterelim yakından.
Evet.
Bunlar fosforlu.
Fosforlu yıldızlar.
Sen zaten seviyorsun bunları. Senin odanda da var.
Ben de çok severim.
Senden bana kalan odada.
<laughs> Aleyna'ya miras bıraktığım, evlendikten sonra miras bıraktığım odada da var.
Mar, evet.
Arkadaşlar bu da bir sensörlü led ışık canlarım. Bunu da yine böyle mıknatısları var. Sabitliyorsunuz bir yere. Poşeti aldı gitti mi? Vallahi yırtar onu ha.
Gidiyor poşet.
Sensörlü bir ışık arkadaşlar. Bizi görünce yanıyor. Bunu henüz hiç denemedik. Bu arada bu şarj oluyor. Şarj yeri var böyle. Pilli değil. Bunu da deneriz. Yine denediğimiz bir Instagram Reel'ı gelir. Çünkü biz bunları toplam buradaki yaptığımız bütün alışverişe bir Reel çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Orada bütün ürünlerin ayrıntılı bir şekilde çalışır hallerini nasıl olduklarını görebilirsiniz.
Evet. Şu tripodu da göstermek istiyorum. Bu harika. Bunu herkes almalı yani.
Güzel.
Bunu içerik üreten üretmeyen. Bunu herkes mutlaka almalı. Fiyatları da çok uygundu bunların hepsinin bu arada.
Evet, bunların fiyatları uygundu.
Şurada kendinden bir kumandası var. Bu kumanda çıkabiliyor. Bunu telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Şurada kumandası çıkıyor. Ve böyle uzayıp hem tripod, buraya telefonu takıyorsun. Hem de selfie çubuğu oluyor. Hem de yine tripod görevi görerek şu şekilde bacakları açılıyor ve böyle sabitleyebiliyorsunuz.
Şöyle ayarlanabiliyor bir de bu, bu bunun bu şurasının da böyle bir özelliği var yani durduğu zaman.
Evet. Aynen.
Bir de bir şey söyleyeceğim. E, bu işlerin içinde olan insanlar bilir. Şuralarında kaydırmaması için şey var.
Evet.
Bu bacaklar genelde çok kaydırır ama bunda öyle bir şey yok, kaymıyor yani.
Dur kapanma da. Yani bu hem masa tripodu oluyor hem selfie çubuğu oluyor böyle. Çok işlevsel bir şey yani. Bunu isterseniz ışığınızı da takıp diyelim dışarıda ışık ihtiyacınız var.
Hmm.
Işığını tak, yine kendine selfie çekebilirsin. Bu çok kullanışlı yani ve sağlam.
Bu arada telefon tutuşu da çok iyi. Telefonu iyi tutuyor, iyi kavruyor.
Evet. Evet.
Yani telefonunuz ne olursa olsun düşmez diyebileceğimiz yani sağlam iyi tutuyor.
Sağlam tutuyor.
Biz iPhone'larımızı güvenerek <laughs> bağladık yani.
Şöyle ayarlanıyor. Bende on dört Plus var mesela. Bayağı da büyük bir telefon ama onu taşıyor.
Ay, korktu kız, korktu kedi. Bu arada kediler de yabancı bir şey görünce böyle ortamda hemen böyle dadanıyorlar arkadaşlar.
Kediler deli.
Bak Mickey'mizin kulağı.
Deli şu an onlar.
Bir de böyle dokununca şöyle kahveme gelmesin diye ödü patladı, anlamadım.
Ve fiyatları normal fiyatlara göre çok daha uygun. Şöyle makyaj süngerlerimiz var. Bunlar şey pudra pufları. Böyle puf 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 puf.
Evet. Parmak pufları da var. Çok güzel.
Şöyle beauty blenderları var.
Bu arada güzel bunlar arkadaşlar. Dokuları falan güzel yani.
Pıt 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 pıt.
Böyle şey ucuz mal gibi değil yani. Onu söyleyeyim. Kaliteli yani.
Evet, çok güzel.
Güzel. Alınabilir. Biz de bir makyaj içeriği de ürettiğimiz için bundan da sepete ekledik. Şimdi bu da <laughs> Arkadaşlar benim ve acayip ihtiyaçlarım. Araba çakmaklığına takılan bir U S B girişi. Bu dörtlü arkadaşlar. Şöyle bir gösterge ekranı falan da var.
Evet.
Şimdi bunu daha kullanamadığımız için çok bir şey söylemiyorum. Bunu kullandığımızda daha ayrıntılı söylerim. Yüksek voltajda akım verdiği için nasıl anlatırım bilemedim. Hani telefonlarınızı şarj etmeniz falan hızlı oluyor diye bunu aldık ama deneyeceğiz. Bunu da daha denenecek. Aa, şimdi açalım.
Bunu açalım. İşe yarar. Bunlar çok iyi oluyor ama ya.
<laughs> Arkadaşlar bunu vallahi annemler için.
Bunlar
Anneme aldık bunu.
şöyle yağdanlık pıs pıs şeklinde sıkabiliyorsun bunları ve çok güzel kurtarıyor yani. Hem aşırı yağ kullanımının önüne geçmiş oluyorsunuz.
Ay, kesinlikle.
İhtiyacınız olduğu kadar tencereyi ıslatıyor mis gibi. Özellikle krep falan yaparken ki kullanımda çok daha işe yarar yani.
Evet. Ya da mesela kek yağlarken ben bunları kullanıyorum, çok memnun kaldım.
Evet.
O yüzden bunu da anneme alalım dedik. Bunu da o yüzden ekledik arkadaşlar. Gerçekten öyle. Hani kek falan ıslatacağın zamanki yağda da çok iyi oluyor ve az yağ kullanıyorsunuz Aleyna'nın dediği gibi.
Hı hı.
Kesinlikle bir ihtiyaçtır yani. Önerilir. Alın başka. Atalım elimizi bakalım ne çıkacak.
Ha.
Tadam!
Saç sosisi, bunu çok merak ediyorum. Bunun da yine real gelir.
Bunu Aleyna dener arkadaşlar.
Şöyle içinde tokası var. Şöyle uzun. Bir de bonnesi mi var acaba?
Bağlama şeyi herhalde.
Aynen, bağlama bir şeyi var.
Bağlaması, bağlanması için evet.
Evet. Bunu da deneyeceğim, merak ediyorum. Bununla da nasıl uyurum ben? Bununla uyuyabilir miyim onu da bilmiyorum.
Bence bir şey yaparsın. Sabah takarsın, akşam <laughs> açarsın gibi geliyor bana.
Olabilir.
Elime atıyorum ne gelirse hadi bakayım. Geldi bir şey. Tuttum bir şeyi. Aha ne tuttum? Ha, bu masa tripodu.
Aa, bak onu görmedim ben işte.
Dur bunu gösterelim arkadaşlar. Aslında bu bir tablet tutacağı. Bizim gibi çekim yapan işte ne bileyim mutfakta orada burada aniden böyle olmayacak yerlerde çekim yapıyorsanız ya da hiç çekim yapmayıp ben bir tripod alayım, İşte ben bununla dizi izleyeyim, yatağımda otururken yatağımın köşesinde sabitleyeyim falan diyorsanız yine bu tripodu alabilirsiniz.
Dizi izleyeceğim, şuraya sabitleyeyim.
Bunu böyle sıkıştırdığınız zaman bunun boyutu bayağı ayarlanıyor bu arada arkadaşlar.
Şöyle yakınlaştırsana kamerayı.
Bayağı yani ayarlanıyor.
Aynen.
Böyle bak göstereyim.
Kalın.
Daha bile gidiyor yani.
Şuraya sokabiliyor muyuz acaba?
Her yere şuraya sokup sabitliyorsunuz mesela. Bunun ucuna da şunu takıyorsunuz. Şöyle bir aparatı var. Şuraya takıyorsunuz.
Evet. Ve çok sert yani.
Sert.
Bunun kablosu hani bayağı sert, böyle büyük.
Yani telefonumu tabletimi taşır mı derseniz evet taşır.
Telefonunu gayet çok iyi taşır. Yani bayağı bir sert bir aplikatörü var bu. Kolay kolay bükemiyorsunuz. Buraya tuttun mu nasılsa öyle kalır yani.
Bu da işte tablet, hem tablet hem telefon dedik ya, tableti ve telefonu burada rahatlıkla tutuyor. Telefonu dikey tutuyor ama. Hani siz onu çevirip yan yapabilirsiniz.
Hmm, yanlardan sıkıştırıyorsun.
Evet, telefonu dikey tutuyor. Tablet de yatay tutuyor. Bayağı açılıyor. İçinde de lastikleri var. O yüzden kaydırma da yapmaz diye düşünüyorum. Yapmıyor da zaten, denedim.
Benim yatağım bir de tahta ya. Bunu tam o tahtaya sıkıştırıp dizi falan izleyebilirim.
Sıkıştırdığın zaman evet,
Güzel olur yani. Şunu çıkardım. Yuhu. Fırça seti aldık yine tabii ki makyajla ilgilendiğimiz için.
bir makyaj içi, içeriği üretenler olarak.
Şöyle içinde çeşit çeşit ve çok güzel bir kutuyla geldi. Çok hoşuma gitti bu. Yani bunu dışarıda arasan bulamazsın böyle bir fırçalık yani.
Evet. Bu arada fırçaları da güzel. Yumuşacık fırçaları var. Yüzü çizeceğini falan da zannetmiyorum.
Ee, bir sürü fırçası var.
Güzel yani.
Hepsi de yumuşacık. Fondöten fırçası, karıştırma fırçası, allık fırçası, Eyeliner, karıştırma fırçası, far hepsi var yani.
Ne ararsan var.
Şöyle köşeli, açılı.
Açılı allık fırçası bile var arkadaşlar. Böyle bir set aldığın zaman başka hiçbir şeye ihtiyacın kalmaz yani, öyle bir set.
Aynen.
Biz bunları işte Instagram'da, hikayelerde, storylerde böyle Temu diye bir öne çıkan hazırlarız.
Şu çok iyi. Aynen.
O alışverişimizde neler almışız böyle ayrıntılı gösteririz. Sizlere linklerini de bırakırız.
Hı hı.
İsterseniz sizler de satın alırsınız.
Ve yumuşacıklar, bir de çok kaliteliler yani.
Böyle. Kaliteliler. Çok ciks arkadaşlar.
Kaliteli görünüm olarak da çok güzel görünüyor.
Ciks. <laughs> Ay böyle bu pozisyonda video çekmeye hiç alışık değilim.
<laughs> Bu neydi? Ha, bıçak bileyicisi.
<laughs> Ben diyorum ya, ben ve ilginç ihtiyaçlar. Arkadaşlar bıçak bileyicim yoktu. Temu'da da bıçak bileyicisi vardı. Böyle tam karşıma çıktı yani, almak istedim. Bunu hiç denemedik. Deneyince göreceğiz nasıl bir bileyici olduğunu.
Bunu biz mutfakta kullanıyorduk. Mutfaklarda şey güzel oluyordu. Bunlar çok güzel, bir de pratik biliyor.
Bu arada bayağı ağır yani ha. Bakayım. Yo, çok ağır değil mi?
Ha, ama şey tok yani.
Bakayım şu başı çıkıyor mu sanki bunun?
Burada bir şey, bir koruması var ama.
Aa evet bak, başı çıkıp yıkanabilir mi acaba? Yıkasak ne olacak ki?
Hı.
Böyle bir şey işte. Bunu böyle masaya sabitleyip pıç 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 bıçaklarınızı bileyebiliyorsunuz.
Aynen. Araları var. Aralarına sokup böyle direkt fışt fışt fışt.
Hmm.
Bu çok iyi bir ihtiyaç. Bu parfüm arkadaşlar yanınızda bak, özellikle küçük çanta taşıyanlar için, yani ben küçücük çanta taşıyorum mesela.
Küçücük bu arada.
Şu parfümlerinizi bunun içine doldurabiliyorsunuz. Bunun şu altını parfüm şişenize böyle fıs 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 yapıyorsunuz, o ucunu çıkarıp. Oradan bunun içine doluyor ve at çantana. Mis gibi bak yanınızda küçücük bir şey. Kalem gibi bile değil.
Çok küçük, çok, yani çok iyi bir şey bu.
Şöyle hop. Kız çantana at, şöyle koynuna bile sokarsın.
Koynuna sok.
Hemen tuvalette fıs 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 sık. Çünkü parfüm şişeleri o kadar büyük oluyor ki yanına almak mümkün olmuyor. Ama bazen de almak da gerekiyor. Böyle bir tazeleyesi geliyor insanın. Özellikle ben parfümüm ne kadar kalıcı olursa olsun. Bak kalıcı mesela buram buram kokuyorum. Ama yine de o psikolojik olarak bu beni rahatlatıyor. Bunun varlığını bilmek beni rahatlatıyor.
Parfüm tazelenir, bir tazelenebilecek bir şey ya.
Evet.
Çok uzun süre dışarıdaysan bir akşamüstü bir daha fıs fıs yaparsın.
Şöyle hem altın sarısı rengi var hem siyah rengi var.
Hem siyah var.
Bunları böyle aynen at çantaya kullan.
Bunlar böyle tekli, tekli ikili de satılıyor. İhtiyacınıza göre alabiliyorsunuz. Şu da AirPods temizleyicisi arkadaşlar. Ben, benim de AirPods temizleyicisine ihtiyacım vardı. Çünkü daha başka diğer kulaklıklar da öyle.
Kulaklığım yok arkadaşlar ya, bak kulaklığım yok.
<laughs>
Bilgisayarım yoktu. Şimdi seninle kullanıyoruz dönüşümlü. Kulaklığım yok ya, kulaklığım yok. Buraya gelirken, yürürken o kadar canım sıkıldı ki. <laughs> Kulaklık istiyorum şimdi. Bir AirPods almak istiyorum ama bir türlü nasip olmadı. Bak kaç senedir.
O zaman temizleyicisini aldık. AirPods'u da alırsın inşallah diyelim.
Evet inşallah AirPods'u da alırım.
Bu da arkadaşlar böyle kalem gibi incecik bir şey. Böyle sivri bir yanı var. Kulaklığa tabii zarar vermeden bu etrafını ve AirPods'un kutusunu, şurasında bir fırçası var.
Evet. Kulaklıklarınızı temizleyin bu arada ya. Çok önemli yani hijyen.
Temizleyebiliyorsunuz. Evet, çünkü otitis media olabilirsiniz arkadaşlar.
Kendin, sadece kendin bile takıyorsan yine de temizlenmesi gerekiyor.
Burada da bir pamuğu var. Yine o pamukla tozlarını falan alabiliyorsunuz.
Aynen.
Bu güzel bir şey bu arada. Ben çok dikkat ederim kulaklık temizliğine. Zaten böyle şeyleri çok temizlerim ben <laughs> arkadaşlar. Evi temizlemem, onları temizlerim, öyle söyleyeyim. Önemli yani.
Evet.
Bir de başkasının kulaklığını kullanmayın. Dediğim gibi otitis media, yani orta kulak iltihabı olursun.
Bu ne kız? Şey.
Ha, koca şey, koca, bu koca bir kutu.
Koca bir kutu.
<laughs>
Bu da makyaj organizeri arkadaşlar. Şöyle yuvarlak bir stand ve dönebiliyor. Özellikle alanı dar olanlar için böyle döndüre döndüre istediğini seçip kullanmak. Of, şu patlayan şey çok güzel.
Bir de bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bu böyle tek başına bayağı yeterli yani, öyle söyleyeyim. Hadi kuralım.
Şöyle koyuyorsunuz, dönebiliyor arkadaşlar.
Bunun böyle bir basit bir kurulumu var. Şöyle kuruyorsun. Bu da böyle içinden geçiyor. Rafları var arkadaşlar. Plexi bu.
Aralarına da plastik koyabiliyorsunuz şunlarla ki yani birbirlerine değip ses yapmasını engellemek için.
Ha, şu şekilde sallanıp ses yapmayacak.
Aynen.
Normalde şurada şeyleri var böyle tokaları.
Şurada plastikleri var. İsterseniz kremini koy, rujunu koy, böyle dikey. Şurada küpe falan da takabilirsiniz bu arada, öyle yerleri de var.
Bakın böyle kocaman bir şey.
Döne döne alanınız darsa kullanabiliyorsunuz. Bence çok güzel yani.
Şöyle raflar da koyuyorsun ya, o da güzel. Mesela boyutunu da ayarlayabiliyorsun bunun.
Evet. Ha, boyutunu da istediğin gibi ayarlayabiliyorsun.
Evet.
Bu gayet mantıklı.
O yüzden bu güzel bir şey ve mantıklı bir şey. Organizer sevenler için. Duyurulur, aradığınız organizeri buldunuz. <laughs> Yine bunların da dediğim gibi ayrı ayrı bakıp linklerini falan koyarız. Fiyatlarını falan o zaman siz de merak ediyorsanız o zaman öğrenmiş olursunuz.
Gel de şunu patlatma. Şuna yirmi dakika harcayabilirim videoda şey.
Aleyna da çok sever yani bunu, böyle patlatmayın.
Aynen. Çocukluğumdan beri bunlara böyle şeyim. Tık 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 pıt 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 hepsini.
Aa, şunu açalım, bunu açalım.
Ay evet, o çok güzel.
Arkadaşlar yine yipyeni, yipyeni bir kutu. <laughs> Kocaman bir kutu.
İnanılmaz şeyler. Ay ama en şeyi, en sona sakladığımız harika ya.
Ya bu çok güzel.
Onu çok merak ediyorum. Onu biz de hiç açmadık yani.
Valla bilmiyorum harika mı ama çok merak ettiğimiz bir şey, onu söyleyebilirim yani.
Evet.
Aa, bu çok güzel.
Bu çok güzel.
Bu ay ışığı arkadaşlar.
Ay, tabii, tabii, tabii.
Neredesin ay yüzü?
Yüzü.
Arkadaşlar bu ay şeklinde bir ışık dediğimiz gibi. Bu yine şarjlı bu arada. Onları evet öyle takıyorsun. Tam olarak öyle.
Güzel, çok güzel. Böyle dokunmatik bir de neresi ama ha değişiyor böyle, bir yerine vuruyorsun.
Bu böyle tam olarak
Işıkları değişiyor böyle, rengarenk oluyor.
şöyle tam olarak aynen bu şekilde bir şeyi var. Böyle koyuyorsunuz. Böyle koyabiliyorsunuz onu arkadaşlar. Ve bu her türlü değişiyor. Kocaman bir kula şey var.
Karanlıkta çok güzel oluyor bu arada ve kumandası kocaman.
Evet.
İstediğin gibi böyle renkleri ayarlıyorsun. İstersen böyle yanıp sönüyor, istersen kendi kendine değişiyor falan.
<laughs> Disko, istersen disko topu oluyor, istersen ay topu oluyor.
Harika modları da var. Şey de yapabiliyorsun mesela otuz dakika ayarla. Mesela gece çok karanlıkta yatmayı sevmiyorsanız otuz dakika süreye ayarlıyorsun bunu.
Aynen. Ama belki şey olabilir o.
Sönüyor kendi kendine ama bak on beş dakika, otuz dakika, kırk beş dakika, bir saat, iki saat, beş saat.
Acaba öyle mi? Yoksa otuz dakikada bir mi değişiyor rengi gibi?
Öyle tabii ki. İstersen burada ışıkları flash gibi yanıp sönen ayarlıyorsun.
Zaten şey.
Slow geçişli ışık renk değiştiriyor ya da sabit renklerinde ayarlayabiliyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Bu arada bu ay yüzeyi arkadaşlar. Yüzeyi öyle yani ay yüzeyi gibi.
Evet.
Pürtüklü pürtüklü bir yüzeyi var. Çok güzel böyle küre ama hani böyle dümdüz küre değil.
Dekoratif.
Ay şeklinde.
Evet.
Şöyle ayın girintisi çıkıntısı da görünüyor ama şu an siz görüyor musunuz bilmiyorum açıkçası. Hem de şarj oluyor. O çok önemli bence.
Evet.
Pille uğraşmıyorsunuz. Aman pili bitecek. Ya bu, bu ürünlerin çoğu zaten bizdeki ışıkların çoğu öyle. Bir sürü ışığımız oldu ya.
Ay en sonuncuya geldik. En heyecanlandı. Bunu çok merak ediyorum var ya, inanılmaz.
Bu
Bu bir kostüm şu an vakumlu.
<laughs> vakumlu bir
Gözü bak şurada. Bu nasıl, bir de bunu nasıl açacağız?
<laughs> köpek balığı kostümü arkadaşlar bu.
Ay hava hava basıyor.
Açtım. En azından bir delik oluşturdum orada şimdi, dur. Kocaman bir kostüm olduğu için onu vakumlayıp göndermişler. Bakalım ben.
Ay çok <laughs> ay imdat.
Aa, kız bu. <gasps> İnanılmaz.
Yumuşak mı? Ay.
Kız yumuşacık bu.
Çok merak ediyorum bunu. Ay bu çok komik.
Oha, bu, bu bildiğin kışlık kostüm kız.
Ve kız depresyon hırkası gibi bir şey mi bu acaba?
<laughs>
Kız bu ne?
Köpek balığı! Antalya'dan kaçan köpek balığı buraya gelmiş.
Yalın ayak dikenlere,
Dur giyeyim mi bunu?
Aa, <laughs> giy de gel.
Giyip geleyim. Ay bu ne?
Giy de gel.
Bu ne kız, dur giyip geleyim bunu ben. Kız bununla nasıl yürünür?
<laughs>
Ayakları küçücük, tam köpek balığı ayağı oluyor. <laughs> Kız ne bileyim, bununla uyunur mu?
Bu ne, uyku tulumu mu acaba?
Boğulur insan.
Bu bence uyku tulumu bu arada. <laughs> İnsanın siniri bozulur kız. Ay çok komik.
<laughs> Boyu.
<laughs>
Elimi. <laughs> Geliyorum arkadaşlar, hazır mısın?
Bak geliyor şimdi. <laughs> Otur otur.
<laughs>
<laughs> Kafan görünmüyor ki. Otur da kafanı görsünler. Çok komik. <laughs> Taşıyormuş. Gözüne bakayım, dur, gözü nerede? Ay şu an balıksın. Şu an köpek balığısın. Geçen, <laughs> geçen günkü vlogu izlemiş miydiniz? Köpek demiştim ya bak. Meğer köpek balığıymış. <laughs> Önceki hayatında.
Ay.
Ay çok komik.
Ayaklarım çok komik.
Ay, kız bu bana olur mu acaba?
Kız nefesim. Yüzümü aç.
<laughs> Kafasını açalım dur. <laughs> Balık yutmuyor. <laughs>
Kız bu ne?
Ay, ay çok iyi ya.
Halime bak. Ay öldüm gülmekten. Hala hayattan bezmiş gibi bak, kıyı kıyıya vurdum ya, bazen böyle kıyıya vurabiliyorum.
<laughs> Bak bir şey söyleyeyim mi? Şu şekilde gerçekten bir kıyıya vuran o köpek balığı değilmiş öyleyken.
Suratıma aç.
<laughs>
Alamıyorum.
Ah yavrum. <laughs> Kız bizim bununla o reel'ı çekmemiz yok mu?
Siz de kız çok komiyim. Emekli köpek balığı gibiyim yemin ederim.
Emekli. <laughs> Hayır.
Lele.
Bunu ben giysem kesin emekli köpek balığı olurum.
Lele lele.
Ama yumuşacık, çok güzel değil mi? Bunun içinde güzel uyunulur.
Ben hayatta uyuyamam. Ayaklarımı istediğim gibi hareket ettiremiyorum.
Hadi kalk.
Baksana.
Hadi ben de giyeceğim. Çok merak ettim ya. Vallahi bir, bir bakalım bana olacak mı?
Ay, ay, ay çok komik arkadaşlar.
Bana olmaz bence ama. Ama büyük ben şey olurum, balina. <laughs> Balina.
Ne olacak? <laughs> Beni böyle deliler hastanesine götürebilirsiniz işte böyle.
Ay çok iyi ya.
Bakayım.
<laughs> Ay.
Arkam mavi mi?
Yok, yeşil arkası. E, şey de var.
Mavi mi? Ay dur dur.
E, yüz. Aa! <laughs> Köpeği de kaşıma.
Kıyıya vurdu dur.
Allah belanı vermiyor.
Kediler.
yalın ayak dikenlere, taşlara bas.
Şu yüzgeçlerini çırp bakayım.
Ha, fok balığına döndüm şu an ben.
<laughs> Ben be, şey be, şey sallıyorum, balık sallıyorum.
Balık besliyorum evde.
E, e balığım e, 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 e balığım e.
Sen de giy bakayım nasıl olacak, merak ettim.
Ben de giyeceğim. Ben de merak ettim. Dur bakayım nasıl.
Ay. <laughs> Balık olmak çok zor arkadaşlar.
Ben balina olacağım yani.
Balık olmak yorucu kız. <laughs>
<laughs> Ben balina.
Geliyor. Bakayım kuyruğu da var.
Ben balina oldum, balina dur.
Aha kıyıya vuruyor dur.
Esra. <laughs>
Yalın ayak dikenlere.
Aha bayıldı balik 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 bayıldı balik.
Kız bu fobi oldum.
Kız çok komik.
Aç beni, fobi oldum.
Açayım mı?
Fobi oldum da neyse.
Kız evet boğuluyor insan.
Ay.
Zor ha bak, kolay değil balık olmak.
Kız nefessiz kaldım.
Nefesin olmazsa gidelim nefes.
Akdeniz'de nefessiz kal. Aa, balinayım ben, balina.
Ah. Sonunda balina oldu. Bu çok komikmiş. Balina emekli oluyor şu an arkadaşlar.
Ay çok acayip bir kostüm, yemin ederim. Bununla neler yaparız biz. Çok güzeldi ama her şey güzeldi. Bence tüm ürünlerimiz güzeldi.
Balina kostüm bizi çok eğlendirdi.
Her şey çok güzeldi.
Evet.
Güzel bir alışveriş oldu bizim için bence. Ha ışığımız. Aa asıl şeyi göstermedik.
Ha asıl ışığımız da var, daha bitmedi.
Arkadaşlar sona kalmış.
Bu nasıl kapanır?
Şöyle bir ışık aldık ki aldığımız tüm ışıklara bedeldi arkadaşlar.
Evet, hepsine bedel.
Şu an kullanıyoruz onu.
O da şu anda da kullanıyoruz onu, dur.
Şimdi hemen fark göreceksiniz.
Dı dı dı. Gerçek yüzümüz ortaya çıktı.
Bu <laughs> bu inanılmaz bir ışık arkadaşlar.
Bakın. Bu çok iyi.
Bu inanılmaz bir ışık.
Bu yani. Ve o kadar uygunduk fiyatı. üç yüz elli T L mi ne, öyle bir şeydi yani.
Evet öyle bir şey. Bu çok güzel bir ışık. Gerçekten çok güzel bir ışık. Biz şu an gün ışığı modunda kullanıyoruz.
Evet.
Bunu böyle sarı yapabilirsiniz. Böyle daha sarı yapabilirsiniz. Böyle bembeyaz yapabilirsiniz.
Beyaz.
<laughs> Bu bu arada karanlıkta inanılmaz. Odayı tek başına aydınlatıyor, bir avize gibi yani.
Aynen.
O kadar inanılmaz. Bu da gün ışığı modumuz işte. Bunları azaltıp arttırabiliyorsunuz. Biz şu an çekimi bu ışıkta, bu, bu modda yapıyoruz. Başka ışıklar da var da e, bununla destekliyoruz. Çünkü ışıklar bize şu an uzak ve bu ortamı büyük, bu, bizim ev çok büyük.
Biz sanki
Yani tavanı çok yüksek arkadaşlar. Aydınlatması zor oluyor. O yüzden bu ışık bize takviye ışık oldu. Çok iyi oldu yani bunu aldığımız.
takamadım şu an. Böyle kapatalım bari, şu an takamadım tek.
Böyle kapatalım. Ben, şu an bembeyaz oldu. Beyaz ışıkta da güzelmiş.
Evet.
Biz gün ışığını kullanmıştık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Siz var olduğunuz sürece biz de var olmaya devam edeceğiz.
Evet.
Bu videoları çekmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. Söylediğim gibi Instagram'da bu ürünlerin tek tek ayrıntılı incelemesini görürüz.
Evet.
Çünkü biz de çok incelemedik. Sadece merak ettiğimiz için baktık. Bak bu böyle değişiyor mesela. Bunun matematiğini öğrenmemiz lazım.
Hı hı.
Nasıl vurdukça değişiyor ama neresine vurunca bilmiyorum yani.
<clears throat> Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Kendinize bakın. Bay bay.